<laughs> Doktor Gilman'ın Cadılar Bayramı öncesi kabus gecesine hoş geldiniz. İsim benim. Aa! Savulun! Bir insan beyin ısıtıcısı. Sizin saçınız bu dehşet insan tarağına dayanabilir mi acaba? Peki mideniz vıcık vıcık insan spagettisini kaldırabilir mi?
Evet, tadı tıpkı canavar spagettisine benziyor.
Alınma Doktor Gilman ama biz daha önce de bir insan evinde kapalı kalmıştık ve bunlar pek de korkutucu değiller. Biz gerçekten korkmak istiyoruz. Evet, Cadılar Bayramı öncesi son gece bu, çok fena korkacağız.
Çok fena korkutulmayı talep ediyoruz.
Netleştireyim. Ben buna dahil değilim.
Üzerinde çalıştığım çok korkutucu bir şey var ama henüz hazır değil.
Aa, hadi ama lütfen Doktor Gilman. Cadılar Günü öncesi gecesi bu, lütfen.
Lütfen, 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 lütfen.
Öf, tamam. Yapacak başka işim yok nasılsa.